Değerli kardeşlerim, öncelikle şu anda musallada yatan Kemal kardeşimize Allah gani gani rahmet eylesin. Çıkmış olduğu bu yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Yolculuğunu kutlu eylesin. Sorgu suallerini kolaylıkla vermeyi Rabbim kendisine nasip eylesin. Mekanını cennet eylesin inşallah Teala. Hepinizden Allah razı olsun. Bugünlerde komşuluklar önemli. Cenazelerde, düğünlerde İstanbul'dan, memleketin birçok yerinden biz de dahil olmak üzere kalktık buralara geldik. Rabbim niyetlerimize göre versin. Her adımımızı ibadet mertebesine dahil eylesin. Birimizi bin eylesin inşallahu Teala. Şu anda burada bulunduğu gibi hepimiz zamanını bilmediğimiz bir gün ve saatte ruhumuzu teslim edip buraya biz de geleceğiz. Tabii en büyük nasihat ölümdür. Rabbim nasihat alanlardan da eylesin. Onun da hayalleri vardı. Bizim de var, sizlerin de var. Ama Allahu Teala'nın takdiri ilahisi ne zaman gelecek onu bilmiyoruz. Önemli olan, akıllı olan insan o ana hazırlıklı olmalıdır. Rabbim hazırlıklı olmayı, hazırlıklı bir şekilde bu anına ulaşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Buraya hazır bir şekilde gelebilecek bir hayat yaşamayı, hayat yaşama gayreti içerisinde olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. İnsanlar omuzuna alıp da mezarlığa doğru götürmeye başladıklarında ama ameli iyiyse, hayatı iyiyse, öteki tarafındaki yeri iyiyse Rabbim ona gösterir. Ve o insan der ki beni bir an önce Rabbime götürün, beni bir an önce gideceğim o yere götürün der diyor. Bu kardeşimize öncelikle şehadetlik de tabii yapmamız lazım. Hali hazırdayken, hayattayken eşleri, dostları, kardeşleri, konu komşusu olarak bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? İyi bir Müslüman, iyi bir mümin, iyi bir komşu, iyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Eğer herhangi bir, tabii bunları söylüyoruz, bir alacağı, bir vereceği de olabilir, alacağı da olabilir. Alacağı varsa alacağıyla ilgili, vereceği varsa vereceğiyle ilgili kardeşleri, babaları, eşi, dostu hayattadırlar. Biz karşısındayız diyorlar. Vereceğimiz varsa vereceğiz. Alacağı olanlar varsa da tabii ki onlara vermek lazım.
Ve sahbihi ecmaîn. Evvela iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhuna hediyeledik vasılayla. Bütün peygamberani izam ve Resul-i kiram aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin, âli ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, ehli beytin, tabi'in, tebeut tabi'in, ulema-i amilin, sulahâ-i salihin, eimme-i müctehidin, muhaddisin, müfessirin, ridvanullahi teala aleyhim ecmaîn hazretinin da ruhlarına hediyeledik vasıyla eyle ya Rabbim. Okunan Kur'an'dan haberdar eyle, dualarımızı kabul eyle. Sağlık, selamet, sıhhat içerisinde uzaktan yakından gelen kardeşlerimizi Evlerine ulaşma kudretini nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Osman. Osman. Onu gelmezdir buraya değil mi?
Elden ele. Başlara bu tarafa, bu tarafa verin, bu tarafa verin. Bu tarafa dönsün. İlk önce bu tarafa verin arkadaşlar. Yok yok yok. Olduğu gibi, olduğu gibi, olduğu gibi, olduğu gibi, olduğu gibi.
Başa alsanıza. Ver avukatı.
إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم.
طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على سيدنا نبينا هادينا إلى الله داعينا إلى الله شفيعنا عند الله محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.